Herkese selamlar arkadaşlar, videomuza kırmızı selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir sürü şehirdeki herkes hani buraya taşındı. Artık yanlışlıkla berberci dünyamızı silmişti. Anne berberci bir daha silme, tamam mı? Evet arkadaşlar, Has Hasan Usta e, elmasını fabrikası yapmıştı. Şimdi altın e, fabrikası yapacağız. Hasan Usta yapacak daha doğrusu. Evet. E, merdivenliler arkadaşlar hazır olmalı. Bir de şu elması kapatalım. Bir de o yeri kapatmamız lazım. Yani belki çocuklar kötülük yapacak. Öyle değil mi? Bir kat daha açmamız lazım. Açalım o zaman. Şöyle bir kat daha açmamız lazım. A- arkadaşlar e, ben Hasan Usta. <clears throat> Evet arkadaşlar, ben Hasan Usta, bakın. Ne kadar da çok hızlı hızlı tamamlıyorum. O şeyi de kapatalım.
Evet arkadaşlar, özür, özür de dilerim. Şimdi altın.
Böyleydi, pardon pardon. Tamam. Arkadaşlar bunu biz hallederim ben. Evet arkadaşlar. Şi, şi, zile çalıyor. Açın kapıyı. Zengin aç. Arkadaşlar. Direkt kılıçla gel. Şirken gelsen içeri. Yok yok. Tamam.
Evet arkadaşlar, hemen şöyle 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 şöyle.
Evet arkadaşlar. Şimdi korkunç ev arkadaşlar. Zengin zengin ne, ne, ne zaman polis karakolu yapılacak? O yarın yapılacak. Arkadaşlar yarın unutmayın, e, polis merkezi yapacağız. Zengin ben de dışarı çıkıyorum. Tamam çık. E, telefonla beni ararsın. Bak şuna. Dur bir dakika. E, telefonla beni arar. Tamam mı zengin? Tamam ben şöyle dışarı çıkayım. Açık bir hava. Evet arkadaşlar fabrikalar çok iyi iyi, iyi gidiyor. Sadece altın Hasan Usta sadece orasını yapmamış. Neyse o yapar. O çünkü Hasan Usta. Çocuklar üstte çıkıp çıkamaz yani. Ama merdivenleri hani koy, koyu Zarakını e, çıkarlar. Ama ben hani bu bu burası bu hani polis hani ben bir tane koruma bulacağım ben. Buraya o e, elmas hani fabrikalarını yalnızlarını koruma koyacağız. E, korumada onları gözetleyip ya da gözetleyip anlayacaklar. Her tarafta koruma olacak. Şurada. Burada bir sürü koruma gelecek. Hani be, hani ve bir sürü şehri koruyan. Hani bu, bu evi koruyacak. Evet, Yusuf mudur gel. Teknolojik bizi unuttunuz. Evet arkadaşlar. Tepegöz'ün dediği bir şey var. Lütfen kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Evet arkadaşlar. Şimdi lütfen kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Teker teker hepinize, hepinize kalp bırakacağız. Evet. Kerem komiser, gördün mü sen kötü mafyaları? Yok yok. Hani ben hiçbir şey gö görmedim ki. Tamam. Gördüğün zaman teknolojik telefonla ararsın. Tamam Tepegöz. Ha, kötü mafyalar burada. Gel huysuz. Birisi senin, birisi benim. Ham. Ham. Oh, çok güzeldi. İki ekmek aldım. Eve gidiyorum. Biri büyük, biri küçük. E- iki ekmek aldım. Eve gidiyorum. Biri büyük, biri küçük. İki ekmek aldım. Dört ekmek aldım. Eve gidiyorum. Dört ekmek aldım. İki ekmeğe gidiyorum. Evet. Evet. Ya canım ailem, videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu be beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz e, beğen hani bu bu beğen bu hani buton hani butona tıklayabilirsiniz. E, be beğenmişsiniz. Beğenmediyseniz beğenme bu hani bu, bu butona yani basmanız.
Lazım ama beğenmeniz lazım mı? Ama video. Evet arkadaşlar, bir videomuz bu kadar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenmişsinizdir. Ee, unutmayın e, yarın e, polis merkezi yapacağız. Videomuz bu kadardı yani.